Ay Betüş, bir şey soracağım ya. 7 kere 8 kaçtı?
56 hayatım.
Benim tevellüt biraz eski, şey yapamadım.
Ha kolay gelsin.
Aa, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sadıkçım hoş geldin de biraz erken değil mi?
Heh. Hayatım sen bana demedin mi alışverişe çıkacağız diye, onun için öyle geldim.
Aa, sahi unutmuşum. Dur hazırlanayım hemen çıkalım.
Yalnız çabuk hazır ol, alışverişimizi bitirmemiz lazım onlar gelmeden önce.
Aa, akşam misafir mi gelecek?
Abi yabancı değil canım, Yavuz'la Eda gelecekler.
Ha, peki Dudu Hanım gelecek mi Dudu Hanım?
Ay ağzından yel alsın. Olur mu hiç öyle şey hayatım?
Ay, doğru, ne salağım değil mi? <laughs> Ay, savaş devam ediyor mu hala o cephede?
Ay etmez olur mu? Annemi biliyorsun. Suzan, annem kafeye falan uğrarsa sakın ağzından kaçırma, tamam mı?
Ay aşk olsun Betüş, salak dediysem o kadar da değilim ya, söylemem.
Aa, siz de gelseniz akşam Avni Bey'le bize.
Yok anam yok, biz hiçbir yere gelemeyiz. Biliyorsunuz Avni Eda'yı görmeye başladığı an periler de periler diye tutturuyor, benim de tepemi tası atlıyor. İyisi mi biz paşa paşa evimizde oturalım, siz de kardeşinizle güzel güzel yemeğinizi yiyin.
Canım olur mu öyle şey yani, başımızın üzerinde yeriniz var.
Sağ olun Sadık Bey.
Hadi hayatım biz gidelim. Çok selam söyleyin Avni Bey'e.
Mersi var.
Aa Suzancığım bir dakika. Kafeye çok gelen giden olmazsa sen de erken çıkıver. Yarın evlilik yıl dönümünüz ya, Avni Bey'e hediye alacaksın hani.
Sen de güzel kafa buluyorsun benle ha Betüş. Ay adam sanki yıl dönümünüzü hatırladı da hediyesi kusur kaldı. Ay sen onu bırak da aklıma ne geldi. Söylemezsem çatlayacağım. Söyle. Çilek Yavuz'un size geleceğini biliyor mu?
Ay sorma, Sadık akşam ağzından kaçırdı.
Ay desene zilli gene sürüp sürüştürecek, takıp takıştıracak. <laughs>
Yok canım daha neler yani. Yavuz'un abisi olduğunu anlamıştır herhalde. Neyse hadi biz gidelim.
Sadıkçığım ona hiç güvenme. Çilek bu. Ne yapacağı hiç belli olmaz.
Vallahi öyle.
Haklısın galiba. Hadi hoşça kalın.
Güle güle, kolay gelsin.
Hadi Suzancığım.
8 kere 8 kaçtı peki?
Ay, ruju biraz kaçırmışım galiba. İyi ki annem de benim gibi her yerde kağıt mendil bulunduruyor. Beceriyorum galiba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.